El uzatıp seni çıkarmasındaki çaba. Boğulduğun bir anda birinin sana pencere açmasındaki çaba. Bir teşekkürden fazlasını hak eden bir çaba. Bu minnettarlığı, bu minnettarlığı başka bir şekilde gösterme çabasıdır. Teşekkür ederim Kunal. Her şey için. Mauli benim dostum. Onun zaten görevi. Ama senin yaptıkların sırf insanlık için. Ama arkadaşız. Sana dostum diyebilir miyim?
Evet, biz dostuz.
Kendi adına konuş. Ben ailesiyim. Bu pastanın en büyük dilimi bana ait.
Evet Mauli, sayende yeni bir dost edindim. Yani minnettarlığımın en büyük dilimi senin.
Nandini, bütün bu şükran, pastalar, bu kadar formaliteye ne gerek vardı?
Hayır, dostluğu kutluyorum. İnsanlığı ve benim için yaptığın her şeyi kutluyorum. Sözlerin beni sonu karanlık bir tünelden kurtardı. Bunun için sana minnet duyuyorum.
Aslında hurda yığınında bile insanlara faydası olacak bir şeyler vardır. Ama bu senin hayatın Nandini. Öylece, öylece bir kenara atma onu. Hayatından vazgeçmeyi düşünen var mı?
Duygularıma yenik düştüm.
Bir daha böyle hissedersen aklına beni getir, tamam mı? Ve bu anı hatırla. Hiç yalnız değilsin Nandini. Biz hep yanındayız. Tamam mı? Söz mü?
Söz mü? Neye söz dedin Kunal sen?
Kunal ve söz mü? Bize de söylesenize. Kunal'a söz verirken görmek hiç kolay değil. Kendi kendine verir ve unutur. Bu neyin sırrıymış? Söyle bakalım.
Mauli, bu bir sır değil, bu... E,
Aa, Mauli, senden nasıl sır saklarız ki? Nandini kelime bulamadığından öyle söyledi galiba. Bu yüzden destek yerine söz dedi. Bazen duygulardan dolayı kelimeler de birbirine karışır ya.
destek e, demek istedim. Kunal beni desteklemeseydi ben hiç kendime gelemezdim. Kunal yardım ettiğinden beri daha da iyiye gidiyorum.
Hadi kesin şunu. İkiniz de şakamı mahvettiniz. Biliyorum, ikiniz de benden sır saklayamazsınız. Bunu yapsanız bile benim yararıma olur. Biliyorum.
Dostluk muhabbetiniz bittiyse pastayı keselim mi artık?
Teşekkür ederim.
Ben de buradayım. Bir parça verin isterseniz. Oo, teşekkür ederim. Hmm.
Beğendin mi?
Hı hı. Evet, güzel olmuş.
Bak Nandi, bir şey diyeceğim.
Hmm, çok lezzetli.
Madem iyi dans ediyorsun, bana da öğret lütfen.
Mauli, sana dans etmeyi öğretmek neredeyse imkansız. Kusura bakma, yapamam. İşe yaramazsın. <laughs>
Dalga mı geçiyorsun benimle? Çok iyi dans ettiğimi bilmiyormuş gibi konuşma.
Evet, gördüm. Priya'nın doğum gününü hatırlıyorsun değil mi?
Oh!
Biliyor musunuz? Benim tanıdığım Mauli bugüne kadar hiç bu kadar kötü dans etmemişti. Bakın şimdi Mauli'nin orada nasıl dans ettiğini size göstereyim. <laughs> Ama Mauli'nin pes etme gibi bir niyeti yoktu. Dansı bitirene kadar asla durmadı. Başkalarının ne düşündüğünü de umursamadı.
<laughs> Tanrı'ya şükür Nandini, o zaman telefonlarda kamera yoktu. Kunal'ın nesi var? Bana daha önce hiç böyle davranmamıştı. Ne saklıyorsun benden?
Ne? Hiçbir şey saklamıyorum.
Peki ne oldu? Eve döndüğümüzden beri üzgün görünüyorsun. Ne konuşuyorsun ne de bir şey söylüyorsun. Aklından ne geçiyor? Söylediğim bir şey mi alındın?
Hayır Mauli, lütfen. Böyle düşünmeyi bırak.
Yoksa Nandini mi bir şey söyledi? O zaman nedir seni bu kadar üzen? Sanki kendini cezalandırıyorsun. Söyle bana Kunal. Lütfen paylaş. Bana söylemezsen sana nasıl yardımcı olabilirim?
Lütfen benden uzaklaşma canım. Ben seni özledim. Çok özledim.
Kunal, bütün gün benimleydin zaten.
Değildim. Yanındaydım. Lütfen anla beni. Seni gerçekten özledim.
Benimle hiç vakit geçirmedin. Üzülmenin nedeni bu mu? Ama hayatım, Nandini gerçekten...
Mauli yeter artık. Şu anda baş başayız baksana. Üçüncü kişiye ne gerek var? Lütfen.
Tamam, üzgünüm. Özür dilerim. Özür dilerim.
Seni çok seviyorum Mauli.
Ben de seni seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Kunal'a ne oldu? Neden bu kadar rahatsız?
Mauli'yi çok seviyorum. Onu çok seviyorum. Ama neden böyle hissediyorum? Bu hisler ne böyle?
Mauli benim hayatım. Her şeyim. Ama neden, neden rüyamda Nandini'yi görüyorum? Bana ne oluyor? Neden çaresiz hissediyorum? Neden kendimi kontrol edemiyorum? Onu seviyorum. Rüyalarımda bile senden başkasını düşünemiyorum ben. Sakin ol. Kendine gel Kunal. Kendine gel. Sadece rüyaydı. Böyle rüyalar görmektense uyanık kalmak daha iyi.
Kusura bakma, özür dilerim. Ah, bir anda karşına çıktım.
Ah!
Şey, ben uyuyamadım da su alacaktım. Seni şey, seni korkuttum mu? Özür dilerim.
Bir şey yok. Ben iyiyim. Sorun yok.
Bir dakika. Tamam, gel.
Hayır Nandini, sorun yok. Nandini, iyi olacağım ben, sorun değil.
Nasıl iyi olabilirsin? Avucun kıpkırmızı olmuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.